Okuma yazma bilmeyen cahil bir adam, zincire vurulmuş kürek mahkumu, baldırı çıplak hamamcı, yağmacı, hırsız. Bu özellikler Patrona Halil için söylenmiştir. Böyle kötü özelliklere sahip bir adamın Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'ni sona erdiren bir adam olduğuna inanır mısınız? Bu isyanda İstanbul yağmalandı. Devlet adamları katledildi. Sultan üçüncü Ahmet tahttan indirildi ve günlerce süren isyanın baş aktörü Patrona Halil. Nasıl oluyor da böyle vasıfsız biri Lale Devri'ni bitiren isyanı yönetebilir? Bu videomuzda Patrona Halil'in kim olduğunu ve yapmış olduğu isyanı anlatacağım. Patrona Halil isyandan önce çeşitli suçlara karışmış Arnavut bir gençtir. Hatta İstanbul'da daha önce bir isyana karıştığı için idam cezası almış, daha sonra idam cezası araya giren Kaptanı Derya sayesinde affedilmiş biridir. Halil İstanbul'a Arnavutluk'tan ilk geldiğinde yirmi yaşındadır. Tophane kahveleri ve meyhanelerinde aylaklık yaparak günlerini geçirir. Bir süre sonra Osmanlı donanmasında Levent olarak işe başlar. Donanmanın patrona kadırgasına görev yapar ancak bir süre sonra kadırgada çıkan ayaklanmada başrolü oynar. Kürek cezasına çarptırılır, kürek mahkumiyetiyle hayatı bir gemide çürüyüp gider. Ancak mahkum olduğu gemi bir fırtınada batar ve Halil bu fırtınada sağ kurtulan birkaç kişiden biridir. İstanbul'a ikinci defa gelen Patrona Halil, arkadaşlarının yardımıyla Yeniçeri Ocağı'na kaydolur. O dönemde Yeniçeri Ocağı bozulmuştur. Askerler ticaretle uğraşır. Patrona Halil de bir hamamda tellallık yapar ve her şeyi değiştiren isyanın mekanı böylece belli olur. Hamamcı Halil yeni bir döneme tanıklık eder. Lale Devri. on iki yıl süren meşhur Lale Devri bu dönemde yaşanır. Sultan üçüncü Ahmet ve Sadrazamı Damat İbrahim Paşa savaşları sonlandırıp artık eğlence ve safahat dönemini başlatır. Bu dönemin sembolü lale çiçeği sarayda çok rağbet görür. İstanbul'un birçok yerinde lale ekilir. Bir döneme adını veren bir çiçek olsa da bu dönemin asıl sürükleyici gerçeği eğlence ve sefahat alemleridir. Aslında Osmanlı Devleti her alanda geri gidiyordu. Batılı devletler ise her alanda ileriye gidiyordu. Osmanlıların değiş- değişmesi gerekiyordu. Sultan üçüncü Ahmet ve Damat İbrahim Paşa değişimi gerçekleştirir. Ama çoğunlukla eğlence ve sefahat gösterileriyle. Kağıthane'deki Sadabat eğlencenin köşk ve konakların merkezi olur. Onlarca köşk ve konak inşa edilir. Şiir, müzik, sohbet, kadınların dışarıda dolaşmaları, midye kabuğunda yakılan kandillerin geceleri boğazların sularına bırakılması, hatta kaplumbağaların üzerine mum dikip geceleri bahçelerde dolaştırılması bu dönemde ortaya çıkar. Charles Dickens iki şehrin hikayesine şu cümlelerle başlar. Tüm zamanların en iyisiydi, tüm zamanların en kötüsüydü. İşte Lale Devri böyle bir dönemdir. Bir tarafta saray ve çevresinin şatafat ve eğlenceli dolu hayatı, diğer tarafta halkın açlık ve sefaleti. Osmanlı halkı yaşadıkları dönemin Lale Devri olduğunu bile bilmiyordu. Bu, bu ismi tarihçi Ahmet Refik iki yüz yıl sonra verdi. Her dönemin bir sonu olduğu gibi bu dönemin de bir sonu olur. Ancak bu devir bir felaketle son bulur. İsyan.
Dönemin iki lideri Sultan üçüncü Ahmet ve Damat İbrahim Paşa toplumdan kopmuşlardır. Bir tarafta halkın sefaletini görmediler, diğer tarafta cahil medrese hocalarının halkı ve askeri kışkırtmalarını fark edemediler. Bu arada bu dönemde matbaa kurulur. Doğu ve Batı dilleri tercüme edilir. Kağıt ve kumaş imalathaneleri açılır. Bir itfaiye teşkilatı kurulur. Bunlar güzel icraatlardır. Ancak halk bunları değil, eğlence ve sefahat alemlerini görür. Halk açken saray ve çevresi eğlenceye düşmüştür. Bir tarafta Anadolu'da eşkıyalık, pahalılık, salgın hastalıklar, kuraklık ve otorite boşluğunu görmezden gelen bir devlet, diğer tarafta köylülerin sefaleti İstanbul'a göçü hızlandırır. Bu durum İstanbul'un halkının daha da fakirleşmesine neden olur. Tüm bunların yanında sarayın israf politikası ve aşırı harcamalar reaya ve askeri rahatsız eder. İşte başta sorduğumuz soruya geri gelelim. Sıradan bir asker olan Patrona Halil nasıl bu isyanı başardı? Çünkü arkasında güçlü bir devlet adamı vardı. Kaymakam Mustafa Paşa. Kim bu Kaymakam Mustafa Paşa? Sadrazam İbrahim Paşa'nın damadı. Aynı zamanda İstanbul'un güvenliğinden sorumlu adam. Niçin böyle bir isyanı örgütledi? Çünkü devletin en tepesini ele geçirip kayınpederini ve diğer rakiplerini yok etmek istiyordu. Ancak Kaymakam Mustafa Paşa'nın yaptığı bütün plan ayağına dolanır. İsyanda kendisi de idam edilmekten kurtulamaz. Patrona Halil isyanında askerlerin haricinde öne çıkan isimler Sadrazam'ın tasfiye ettiği Zülali Hasan Efendi, Müderris Deli İbrahim Efendi, İspirzade Ahmet Efendi'dir. Hepsinin ortak noktası daha önce sahip oldukları gücü kaybetmeleridir. İsyanın birinci günü asiler Patron Halil'in liderliğinde bayrak açıp kapalı çarşıya doğru yürürler. Din davamız var deyip dükkan sahiplerine kapatın dükkanları, peşimizden gelin derler. En önde Halil, arkada elli kişilik bir asker grubu. Bazı dükkan sahipleri dükkanlarını kapatıp asilerin peşinden gidip et meydanına yürür. Bazıları dükkanı kapatıp eve gider. İsyan başladığında devlet erkanı Üsküdar'daydı. İstanbul'da sadece Kaymakam Mustafa Paşa ve Yeniçeri Ağası Hasan Ağa vardır. İsyancılarla önce kaymakam görüşür. Ancak ikilik oynayan kaymakam hem sarayla görüşür hem isyancıları kışkırtır. Görüşenler arasında Yeniçeri Ağası vardır ama sonuç alınamaz. Hatta bir ara Patron Halil Yeniçeri Ağası Hasan Ağa'nın üzerine yürür ve ağa oradan adamlarıyla kaçar. Halil ve asiler artık daha cesurdur. Rumeli Hisarı, Galata Zindanı, Tersane ve diğer yerlerdeki mahkumları serbest bırakıp kendi adamlarına katar. İsyan kısa sürede binlerce kişiye ulaşır. İsyanın ikinci günü yirmi dokuz Eylül bin yedi yüz otuz Cuma günü İstanbul'da ezan okunmaz ve bütün camiler kapatılır. İstanbul fethedildiğinden beri şehirde ezanlar okunur ancak isyanın ikinci gününde ezanlar susar, namaz kılınmaz. Namaza gidilirse isyana devlet görevlilerinin müdahale edebileceği ve isyanı sonlandırabileceği için yirmi dokuz Eylül Cuma günü camilerde ezan okunmadı ve namaz kılınması yasaklandı.
Sadrazam olayları engelleyemez. Padişah ve devlet erkanı Üsküdar'dan saraya gelip isyancıların ne istediğini sorar. Patrona Halil ve asiler, başta Sadrazam Damat İbrahim Paşa, Kaptanı Derya ve Sadaret Kethüdası Mehmet Paşa ve Şeyhülislam Abdullah Efendi ile otuz yedi kişinin kendilerine teslim edilmesini ister. Sadrazam bu listeden kendi adını çıkartıp padişaha öyle sunmak istedi. Ancak Haseki Ağa padişaha tam listeyi sunar. Bu arada isyan devam ederken bazı askerler evleri yağmalamaya başlar. Bu da isyanın kontrolden çıkmaya başladığını gösterir. Görüşmelerden sonuç elde edemeyen isyancılar saraya doğru yürür. Padişah yapılacak bir şey kalmadığını anlayınca en yakınındaki isimleri Sadrazam İbrahim Paşa'yı, Kaymakam Mustafa Paşa'yı, Kethuda Mehmet Paşa'yı öldürüp bir öküz arabasına bindirip Yeniçerilere gönderir. Ne kadar dehşet verici bir olay değil mi? Devletin başındaki adam, padişah en yakınındaki isimleri gözünü kırpmadan öldürüp asilere teslim ediyor. İnsani duygularla bunu anlamak çok zor. Ancak burada şöyle bir gerçek var. Kendi canını kurtarmak için padişah bile en yakınlarını feda edebilir. Hatta padişahın ablası Hatice Sultan böyle durumlarda padişah vezirleri bile feda edebilir der. Ancak isyancılar gelen cesetleri beğenmez. Hatta İbrahim Paşa'ya ait olduğu söylenen cesetin başka birine ait olduğunu iddia edip yeniden saraya yürürler. Padişah anlar ki asiler onun tahtını da istiyordu. Üçüncü Ahmet bunu kabul edip tahtı yeğeni birinci Mahmut'a bırakır. İsyan biter, Patrona Halil ve isyancılar devlet içinde önemli mevkiler elde eder. Ancak devlet otoritesi kalmaz. İstanbul'da yağma ve talan artar. Sıradan bir asker Yeniçeri Ocağı'ndan İstanbul'u yönetmeye çalışır. Lale devrinde yapılan köşk ve konaklar isyancıların üstleri üzerine yıkılır. İsyancıların hakimiyeti iki ay sürer. Patrona Halil elde ettiği gücü bırakmamak için birçok eyleme girişir. İlk olarak kendisine yakın devlet adamlarını önemli görevlere getirir. Hiçbir yeteneği olmayan insanlar devlet yönetimine geçer. Yeni padişah ilk fırsatta Halil ve diğer asileri sarayda boğdurtur. Devlet otoritesini yeniden kurar. Hamamdan saraya yürüyüp devleti yönetmeye çalışan Patrona Halil'in sonu tüm isyancıların sonu ile aynı olmuştur. Ancak bu son isyan değildir. Osmanlı Devleti'nde bu olaydan sonra toplam beş isyan olmuştur. Sabık Padişah üçüncü Ahmet bu olaydan sonra mütevazi bir yaşam sürüp eceliyle ölmüştür. Kanalımız yeni kuruldu. Videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve videoları beğenin. Teşekkürler.